Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem gereksiz baş ağrılarından kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kağıdı hazırlamak için önce telefonunuza ekran görüntüsü alın, daha sonra bilgisayar çıktısı alın ve bu şekilde uygulayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlem olup nokta koyduğunuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.